Sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, Ö S Y M çıkmış sınav sorularına çokgen sorularıyla devam ediyoruz. Bu videomuzda ilk sorumuz iki bin on sekiz T Y T sorusu. Sorumuzda şöyle deniyor. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n olarak hesaplanır. Yani Ö S Y M'nin formül olarak hemen hemen her sene verdiği formüllerden birisi. Bunun dışında katı cisimlerdeki alan hacim formülleri ile ilgili dairede çevre ve alanla ilgili formülleri sorunun başlangıcında bu şekilde bize veriyor. Evet, şöyle devam ediyor sorumuz. Şekilde birer kenarı ortak olan düzgün dokuzgen ve düzgün beşgen ile bu çokgenlerin birer köşesini birleştiren mavi renkli bir doğru parçası verilmiştir. Buna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir? Bize formülü vermiş. Hemen verdiği beşgenin ve dokuzgenin birer iç açısını bulmaya çalışalım. Bakın, beşgen dediğimiz zaman beşgende n yerine beş yazarsak beş eksi iki üç çarpı yüz seksen bölü beşten beşgenin bir iç açısının ölçüsü yüz sekiz derece bulunur. Dokuzgene geldik. Dokuzgende dokuz eksi iki yedi çarpı yüz seksen bölü dokuz dediğimizde dokuzgenin bir iç açısının ölçüsü de yüz kırk derecedir. Yani şu açımızın ölçüsü yüz sekiz derece. Tamamının yüz kırk yapabilmesi için bakın buranın da otuz iki derece olması gerekir. Arkadaşlar, iki tane düzgün çokgende birer tane kenar ortak ise hemen yapmamız gereken bu kenarları aynı sembol ile göstermek. Bakın burada yeni bir ikizkenar üçgen meydana getirmiş olduk ve bu ikizkenar üçgenin tepe açısı otuz iki derece. E, yüz seksenden otuz iki dereceyi çıkartıp ikiye bölersem, yani doksandan on altıyı çıkartırsam şu açımızın ölçüsü yetmiş dört derece olarak bulunur. E biz bir düzgün dokuzgenin bir iç açısının ölçüsünün yüz kırk derece olduğunu biliyoruz. O halde x'i bulabilmek için x eşittir yüz kırk eksi yetmiş dört, yani x eşittir buradan altmış altı derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar, ikinci sorumuz iki bin on altı L Y S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. A B C D E bir düzgün beşgen, B F D eşkenar üçgen, B F E X yukarıda verilenlere göre kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar hemen şunu da hatırlamamızda fayda var. Bakın burada bir eşkenar üçgen var. Düzgün beşgenin bir köşegeni çizilmiş. Hemen E ile B'yi birleştiren doğru parçasını çizdiğimde bu da düzgün beşgenin bir köşegeni olur.
Ve burada bir ikizkenarlık meydana gelir. Yani E B ile F B birbirine eşittir. Şimdi buna göre ben buraya da X diyebilirim. E bu bir düzgün beşgen. Düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsünün yüz sekiz derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şu açılarımızın ölçüleri de bir ikizkenar üçgen olduğu için otuz altı derecedir. Bakın şurası altmış derece. Şu açımızın ölçüsü de yine otuz altı derece olmalı. Dolayısıyla şu E B F üçgenimizde ikizkenar üçgen tepe açımızın ölçüsü doksan altı derece ise iki x eşittir buradan seksen dört derece olmalı. O halde x eşittir kırk iki derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olur. Tabii ki soru farklı şekillerde çözülebilir ama burada temel unsur bir düzgün çokgende eşit sayıda kenar ayıran köşegenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Beşgen için özel bir durum var. Düzgün beşgenin bütün köşegen uzunlukları birbirine eşit. Evet, devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz iki bin on beş Y G S sorusu. A B C D E F bir düzgün altıgen. A B G H kare, A G ile E B'nin kesişimi K. A K E X yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir? Bir düzgün altıgen ve bir düzgün dörtgen var. Bunların iç ve dış açılarının ölçülerini biliyoruz. Bilmesek de mutlaka bunları sınava giderken öğrenerek gidelim. Hoş, yakın dönemde yeni nesil dediğimiz sorularda nasıl bulunacağıyla ilgili formül veriliyor ama artık karede bir iç açının ve bir dış açının doksan derece olduğunu, düzgün altıgende bir iç açının yüz yirmi, bir dış açının ölçüsünün altmış derece olduğunu, düzgün beşgende için yüz sekiz, dışın yetmiş iki olduğunu bilmemiz bize kolaylık sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar şunu da hatırlamış olalım. Bir düzgün çokgende çokgeni birbirine eş iki tane şekle ayıran doğru parçasına simetri ekseni diyoruz. Dolayısıyla kenar sayısı çift olan düzgün çokgenlerde örneğin altıgende üç üç, dörtgende iki iki, ongende beş beş ayıranlar birer simetri eksenidir. Dolayısıyla simetri ekseni aynı zamanda açıortay da olur, yükseklik de olur, kenar ortay da olur. Tabii ki bunlarda yükseklik kenar ortay söz konusu değil ama örneğin kenar sayısı tek olan çokgenlerde misal beşgende iki buçuk iki buçuk ayırması gerekiyor. Yani bir köşeden karşıdaki kenarın ortasına indirilen dikme o çokgenin simetri ekseni olacaktır. Bakın burada E B düzgün altıgende, A G'de düzgün dörtgende birer simetri eksenidir. İç açısının ölçüsü altıgenin yüz yirmi derece olduğuna göre altmış altmış ayırması gerekir. E, dörtgende bir açımızın ölçüsü doksan derece olduğuna göre bunun da kırk beş kırk beş ayırması gerektiğini söyleriz ki az önce ifade ettik. Simetri ekseni katladığımız zaman birbirine eş şekiller meydana getirmeli. E, bundan sonrası çok kolay. Bakın bir, iki içi toplar.
Öteki dışa hoplarsam x eşittir buradan kırk beş artı altmış yani yüz beş derece olarak bulunur. O halde doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Dördüncü sorumuz iki bin on beş L Y S sorusu. Şekildeki A B C D E düzgün beşgeninin F, G, H noktaları bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Buna göre G, H, F, X kaç derecedir diye sorulmuş. Şöyle şekle baktığımız zaman arkadaşlar az önce ifade ettik, bir düzgün beşgenin İç açısının ölçüsü yüz sekiz derece. Burası da yüz sekiz derece. Bakın F B, B G, G C ve C H birbirine eşit olarak verilmiş. O halde ben F ile G'yi birleştiren doğru parçasını çizdiğimde burada bir ikizkenar üçgen elde etmiş olurum ki şu iki üçgen birbirine eş olur. Demek ki şu iki parça birbirine ne olmak zorunda? Eş olmak zorunda. Yani buraya da X yazabilirim. E, yüz sekiz olduğuna göre yüz seksenden yüz sekizi çıkartıp ikiye böldük. otuz altı. O zaman bakın burası da otuz altı olacak. otuz altı, otuz altı, yetmiş iki. Demek ki şu açımızın ölçüsü de yüz sekiz derece olmalı. Bir üçgenin içerisindeki açıların toplamı yüz seksen dereceydi. O halde iki x eşittir yüz seksen olabilmesi için yetmiş iki olmalı. X eşittir buradan otuz altı derece olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Arkadaşlar bu soruları farklı yerlerden de çözebilirsiniz. Onu da ifade edelim ama kendinize en kolay gelecek şekilde çözüm yolu aramanızda fayda var. Çünkü sınavda en kısa zamanda soruyu doğru olarak çözmemiz gerekiyor. Pekala, yine bakın bir düzgün beşgen sorusu iki bin on dört Y G S. Zaten beşgen, altıgen, sekizgen, zaman zaman dokuzgen de soru olarak karşımıza gelebiliyor. Şekildeki A B C D E düzgün beşgeninde A D köşegen, A G eşittir G D, A F eşittir F E, buna göre G F B kaç derecedir diye sorulmuş. Şöyle şekle baktığım zaman bir köşegen çizilmiş. Köşegenin ortası ile kenarın ortası birleştirilmiş. E ben B D köşegenini çizersem burada bir ikizkenar üçgen meydana getirmiş olurum. Çünkü düzgün beşgende bütün köşegenler birbirine eşittir. Yani bu çizdiğim B D, D A ile birbirine eşit. E şuranın otuz altı derece olduğunu biliyorum. E demek ki burası yetmiş iki derece olacak yüz seksene tamamlayabilmesi için. İkizkenar olduğunu ifade ettik. Burası da yetmiş iki otuz altı yazılabilir. Bakın burada gördüğünüz D A B üçgeninde G ile F orta noktalar olduğuna göre G F orta tabandır.
Orta taban olduğu için tabana paralel olması gerekir. E paralel olduğuna göre bizden istenen açı G F B açısının ölçüsü. Bakın paralellikten şu açımızın ölçüsü yetmiş iki derece ise C kuralından burası da yüz seksene tamamlamalı. Yani yüz sekiz derece olmalı. O halde doğru seçeneğimiz A şıkkı olur. Arkadaşlar hemen altıncı sorumuz iki bin on iki L Y S sorusu. Şöyle diyor sorumuzda. Merkezi etrafında ve saat yönünde iki yüz yetmiş derece döndürüldüğünde yukarıdaki düzgün çokgenlerden hangilerinin görüntüleri başlangıçtaki görünümleriyle aynıdır? Evet arkadaşlar, bu çokgenin şöyle bir dönme gerçekleştiğinde bakın bu noktanın buraya gelmesi gerekir. Yani burada gördüğünüz şu merkez açının çizilmesi gerekir. Bu merkez açı da düzgün çokgenlerden hatırlanacağı üzere aslında çokgenin bir dış açısının ölçüsü. Yani şu açımızın ölçüsü doksan derece. E bunun dış açısının ölçüsü de doksan derece. Aynı durum altıgen için de geçerli. Yani şöyle düşünün. Bu noktaların yerinin değişmemesi için şöyle buraya kadar bir dönme gerçekleşmesi gerekir. Yani bir dış açı kadar merkez açı döndüğünde şekilde herhangi bir değişiklik olmaz. E demek ki bunun bir dış açısının ölçüsü de şu açımıza eşitti. Onu da hemen altıgenden altmış derece olarak yazabiliriz. Aynı durum sekizgen için de geçerli. Sekizgende de arkadaşlar ne olacak? üç yüz altmış bölü sekizden kırk beş derece olacak. Yani bu şu anlama geliyor. Bu noktaların şeklin görüntüsünün değişmemesi için doksanın katları şeklinde döndürülmesi lazım. Bu altmışın katları şeklinde döndürülmesi lazım. Bu da kırk beşin katları şeklinde döndürülmesi lazım. iki yüz yetmiş derece döndürmek demek iki yüz yetmişi doksana böldüğümüzde tam bölünür. E, dolayısıyla kare eski konumunu sağlamış olur. Bakın iki yüz yetmişi altmışa bölersek yirmi yedi bölü altı küsuratlı çıktığına göre tam dönme yapamaz. Dolayısıyla bu olmaz. kırk beşe böldüğümüz zaman iki yüz yetmişi iki yüz yetmiş bölü kırk beş altı yapar. Dolayısıyla bu da yine aynı konumuna gelebilir. O halde kare ve sekizgen iki yüz yetmiş derece döndürüldüğü zaman başlangıçtaki görünümleriyle aynı olur. Buradan da şöyle bir sonuç çıkartabiliriz. Yani kaç derece döndürülecek ise e, onun dış açısının ölçüsünü tam olarak bölerse başlangıçtaki görünümüyle aynı olabilir. Bunu da ifade etmiş olalım. Arkadaşlar Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Aşağıdaki A, B, C, D, E, F, G, H, K düzgün dokuzgeni verilmiştir. O noktası dokuzgenin köşelerinden geçen çemberin merkezi olduğuna göre E O C açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bütün düzgün çokgenler çemberseldir. Dolayısıyla bu çokgenlerde köşelerin hepsinden birer çember geçer. Kenar uzunlukları da birbirine eşit olduğu için o geçen çemberde yay uzunlukları da, yani bir kenarın ayırdığı yay uzunlukları da birbirine eşittir. Kenar sayısı kadar ayıracağı için de her bir yaya bir dış açıyı verebiliriz. Yani bu bir dokuzgen olduğuna göre üç yüz altmış bölü dokuz dediğimizde, üç yüz altmış bölü dokuz dediğimizde bir dış açısının ölçüsü kırk derecedir. Dolayısıyla her bir yaya kırk derece verebilirsiniz. Bundan sonraki işlemleri çemberden yapacağız. Bakın burada seksen derecelik bir yay var. Bu merkez açı. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Dolayısıyla E O C seksen derecedir. Bunun üzerinden başka şeyler de göstermeye çalışalım. Bakın çevre açı olsaydı, örneğin şöyle bir durum söz konusu olsaydı E A ile A D'yi birleştirelim. Bize şu açımızın ölçüsünü sorsun. Bakın arkadaşlar etrafından bir çember geçtiğini düşündüğümüzde burada bir çevre açı meydana gelmiş. E, çevre açının gördüğü yayın ölçüsü de kırk derece. E, dolayısıyla kırk derecenin yarısı kadar olmalı. Bu açımızın ölçüsü yirmi derece olur. Başka bir alternatif iç açı olabilir. Bakın şöyle H ile B'yi, F ile de K'yı kesiştirelim ya da F ile de A'yı birleştirelim ve bunlar şekilde gördüğünüz gibi bir açı meydana getirdiler. Şuraya da alfa diyelim. Alfayı bulmak istiyorum. Hemen şöyle yapıyoruz. Bakın buraya kırk yazmıştık zaten. Buraya da kırk yazabiliyoruz. Yine çembersel olduğunu düşündüğümüzde bu bir iç açı. Hatırlanacağı üzere iç açının ölçüsü gördüğü yayların toplamının yarısı kadardı. Yani alfa eşittir iki tane kırk, bir tane kırk daha, üç tane kırk bölü ikiden demek ki alfa altmış derece olmalıdır diye söyleyebiliriz. Biz bir dokuzgen üzerinden örnekler verdik. Burada düzgün çokgenin kaçgen olduğunun herhangi bir önemi yok. üç yüz altmış bölü kenar sayısı dedikten sonra her bir kenara bulduğunuz değeri yerleştirip daha sonra merkez açı, çevre açı, iç açı ya da dış açı özelliklerini kullanarak istenen açıyı rahatlıkla bulabiliriz. Peki devam edelim arkadaşlar. sekizinci sorumuz iki bin on L Y S sorusu şöyle diyor sorumuzda: A B C D E bir beşgen, A B C yüz yirmi derece, B C D yüz on derece, C D E yüz kırk derece, D E A yüz derece, E A B x derece. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş.
Arkadaşlar bu tür sorular da yine farklı şekillerde çözülebilir ama evet, iki içi topla öteki dışa hopla diye bir sloganımız vardı. Ben o sloganı kullanarak soruyu çözmek istiyorum. Bakın x ile yüz, iki içi topladım. X artı yüz eşittir öteki dış. Burada bir kırk var. Burada yetmiş var. Burada da altmış var. yüz artı yetmiş. yüz artı yetmiş. Bakın yüzler gitti. X eşittir yetmiş derece olarak bulundu. Unutmayın sloganımız iki içi topla, öteki dışa hopla. Bütün çokgenler için geçerli. Üçgende iki tane iç açının ölçüleri toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açının ölçüsüne eşit. Beşgende iki tane iç açının ölçüleri toplamı kendilerine komşu olmayan diğer öteki diye ifade ettiğimiz üç tane dış açının ölçüleri toplamına eşit. Siz de bunu soru çözümünde kullanabilirseniz ciddi anlamda bir kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Evet, dokuzuncu sorumuza bakalım. Mat iki sorusu iki bin sekiz. Şöyle diyor sorumuzda. A, B, C, D, E bir düzgün beşgen. E, C, D, F, F, B birbirine eşit olduğuna göre X kaç derecedir? Biz biliyoruz ki bütün düzgün beşgenlerde köşegen uzunlukları birbirine eşit. beş tane köşegeni var zaten. Dolayısıyla D ile B'yi birleştiren doğru parçasını çizdiğimde bu da bir köşegendir ve E C'ye eşittir. Yani bu da çift çizgi almaya hak kazanır. Bu durumda D B F bir eşkenar üçgen olur. Şu açımızın ölçüsü de buradaki ikizkenarlıktan dolayı yine hatırlatmış olalım. Bir iç açımızın ölçüsü yüz sekiz dereceydi. Dolayısıyla yüz seksenden yüz sekizi çıkartıp ikiye böldüğümüzde şu açılarımızda otuz altışar derece olur. E bir eşkenar üçgen çıktı. Bakın altmış olabilmesi için x'in yirmi dört derece olması gerekir. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda çokgenlerin ilk videosunu sizlerle paylaşmış oldum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.